Sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Allah razı olsun.
Ben nasıl dayanacağım bu acıya? Nasıl dayanacağım bu acıya? Beni de öldürsünler kahraman. Beni de koyun mezara. Oh, ciğerim yanıyor, yüreğim yanıyor kahraman. Beni de koyun mezara.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun Zeyno.
Dostlar sağ olsun.
Yüreğim yanıyor kahraman, yüreğim yanıyor. Elif! Senin yüzünden öldü oğlum.
Abla yapma. Abla yapma.
Senin de ciğerin yansın. Bir damlası bulama Elif.
Defne, Defne sen annemi eve götür. Hadi. Hadi, hadi.
Bu gencecikti kahraman. Nasıl kıydılar ona? Nasıl kıydılar ona? Bul onu kahraman. Onu vuranları bul.
Bulacağım abla, bulacağım. Sana söz veriyorum abla. Kerem'i bizden alanları bulacağım. Onlardan hesabını soracağım. Ömrümün son günü de olsa andım olsun yapacağım bunu abla. Tamam mı? Gel. Gel. Baba sen ablamla eve git hadi. Hadi. Dedim beni yalnız bırakın burada hadi. Görüşürüz sonra.
Buyurun. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Böyle olsun istemezdim ama böyle oldu işte.
Bu saatten sonra böyle olması daha doğru. Sen de üzme kendini.
Hazırsanız başlayalım Kahraman Bey.
Hazırız. Buyurun.
Buyurun lütfen. Tekrar hoş geldiniz. Bugün burada evlenmek istediğini beyan eden ve bunun için dairemize resmi başvuruda bulunan çiftimizin nikahını kıymak üzere toplanmış bulunmaktayız. Çiftimizin dairemize evlenmek için yapmış olduğu müracaat incelenmiş olup evlenmelerinde bir mani olmadığı görülmüştür. Şimdi bir kez de davetliler ve şahitler önünde sormak istiyorum. Siz Sayın Elif Doğan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Sayın Kahraman Yörükhan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Siz Sayın Kahraman Yörükhan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Elif Doğan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Sizler de bu mutlu ana şahitlik eder misiniz?
Evet.
Teşekkürler. İmzalar lütfen. Kahraman Bey. Şahitlerimizin de imzasını alalım. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyor, mutluluklar diliyorum. Tabii ki defteri hanımefendiye teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kerem. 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 Kerem neredesin oğlum, neredesin? Allah'ım ben nasıl dayanacağım yokluğuna? Allah'ım nasıl dayanacağım ben Kerem?
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Ne olursa olsun. Hayat ne getirirse getirsin. Hep yanında olacağımı, seni hep seveceğimi bil. Olur mu?
Ömrümün sonuna kadar seninim Kahraman.
Yuvaya hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Bu imza ailemize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerin miladı sayılsın.
İnşallah baba, İnşallah.
Kızım, yüzünü dökme artık. Sen de benim bir evladım sayılırsın bundan böyle. Kahraman sana yüreğini verdi. Bana da bir evlat. Bu çatı altında ne zaman kendini zorda hissedersen bil ki dağ gibi arkandayım.
Sağ olun Ziya Bey. Emin olun ne sizleri ne de kahramanı hiçbir zaman üzmeyeceğim.
Hadi bakalım, buyurun.
Ya neyse bu merasimin sebebi öğrensek de gitsek. Bekle bekle. Sofra başında çatladım. Baba, ne oluyor?
Geçin bakalım evladım.
Bundan sonra senin yerin burası.
Herkes gelince açıklayacaktık. Ama sizi merakta bırakmayalım. Kahramanla Elif kızımız evlendiler.
Ne?
Bu yemekte gelinime hoş geldin demek için tertip edildi.
Ne diyorsun sen baba? Bu kadının bu evde ne işi var? Bu kadının bu evde ne işi var? O benim oğlumun katili. Bu uğursuz, bu uğursuz sebep oldu Kerim'imin ölümüne. Sen onunla nasıl evlenirsin kahraman?
Abla. Kızım, Elif'in günahı ne? Kim yaptı, neden yaptı bilmeden böyle konuşmak yanlış.
Sen ne diyorsun baba? Benim oğlum toprak oldu, toprak. Sen buna nasıl müsaade edersin ha, nasıl? Kahraman, götür bu kadını bu evden.
Kızım yapma, kurbanın olayım.
Elif bu evin gelini. Yeri yuvası burası. Kocasının yanı. Torunumun da annesi. Hepiniz alışın buna. Kabul edin. Elif kızımız hiçbir yere gitmiyor.
Gidecek baba. Onunla aynı çatı altında kalmam. Aynı masada oturmam.
Kıymet.
Kızım hadi gel gidelim. Hadi.
Hadi. Bırak anne. Allah senin de cezanı verecek Elif. Bu yaptıkların yanına kalmayacak. Dünyayı dar edeceğim sana.
Abla. Yeter. Yeter. Ağlama yeter. Bak ben buradayım.
Biliyorum.
İyi misin?
Büyüdü ya. Tekme atınca canım yakıyor artık.
İkiniz de artık üzülmeyin. Bak biliyorum. Ablamla aynı çatı altında olmak şu an çok zor. Ama acımız çok taze. Biraz sabret.
Ben ona kızmıyorum zaten. Kadere kızıyorum kahraman. O böyle bir acıyı hak etmedi.
Zamanla senin bir suçun olmadığını anlayacak. O zaman her şey yoluna girecek.
Ya sana da bir şey olursa?
Olmayacak. Efendim Celal.
Kerem'in telefon kayıtları geldi kardeşim.
Tamam, geliyorum. Tamam. Benim gitmem gerek. Çok kalmam. Emin misin? Bak iyi görünmüyorsun. Rengin falan da soldu. İstersen gitmeyeyim, Celal'i çağırayım. O gelir.
İyiyim ben, git sen. İyiyim.
Peki.
Kahraman hoş geldin.
Ne yapıyorsun burada tek başına? Niye inmedin yemeğe?
Dinlendim biraz.
Bizimkiler üstüne geliyorlar değil mi?
Yok öyle bir şey. Gerçekten. İyiyim ben.
İyi. Yeterince dinlenmişsin. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Soru sorma. Hadi hazırlan. Gidince görürsün.
Üstüme bir şey alıp geliyorum.
Celal'in bize düğün hediyesi. Sen şimdi yengeyi asortik bir yere götürürsün. Orada rahat edemez. Gelin ben size sofra hazırlayayım dedi. Ben de tamam dedim. Geç.
İyi ki varsın kahraman.
O kadar güzelsin ki. Sana baktığımda bütün dertlerim, sıkıntılarım uçup gidiyor sanki.
Keşke hep böyle kalsak Kahraman. Sen, ben.
Toprak. Sen de oğlun da iyisiniz değil mi?
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Sabaha kadar uyumadın.
Sen de öyle.
Benim şimdi gitmem lazım. Sen de kahvaltıya in.
Olur inerim.
Bak biliyorum. Seni yalnız bırakmak istemiyorum. Bu huzursuzluğu bitirmem için olayı çözmem lazım. Sen de biraz topla kendini.
İyiyim ben, merak etme beni. Alo.
Elif, ne yapıyorsun? Kusura bakma, daldım bir sürü işe. Arayamadım seni.
İyiyim canım. Gönderdiğin sürprizi odamıza yerleştirdim.
Beğendin mi?
Çok güzel Kahraman.
İyi. İşlerim biter bitmez yanındayım. Az kaldı.
Ne olur çok geç kalma.
Tamam.
Elif. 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 Elif, Elif uyan. Ambulans çağırın! Hemen! Elif. Elif. Elif!
Hemşire hanım, hemen N S T cihazını hazırlayın. Erken doğum riski var.
Ben de karımın yanında olmak istiyorum.
Beyefendi, lütfen müsaade edin. Dışarıda bekleyin.
Allah. Allah'ım yardım et bana. Ne olur bir şey olmasın. Kahraman. Kahraman. Kahraman çok korkuyorum. Bana bir şey olursa ne yaparım? Kahraman benim yüzümden.
O nasıl laf öyle?
Doktor söyledi hastanede yatman lazım dedi, dinlemedim. İlaçları alırsam geçer sandım. Kahraman özür dilerim.
Size hiçbir şey olmayacak. Tamam mı? Kendini suçlama. Hepsi geçecek.
Toprak bizi bırakmayacak öyle değil mi?
Gitmeyecek. Annesiyle babasıyla upuzun, huzurlu bir hayat olacak. Bir sürü kardeşi olacak. Biz kocaman bir aile olacağız Elif. Hadi ağlama artık. Biraz dinlen şimdi.